Komutanımız Korgeneral Osman Erbaş da var. Milletçe yüreğimiz dağlandı. Biraz önce ebediyete uğurladığımız kahramanlarımıza, milletçe uğurladığımız kahramanlarımıza Allah'tan rahmet, acılı ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve milletimize başsağlığı ve sabır, kazada yaralanan askerlerimize de acil şifalar diliyoruz. Acımız büyük. Bu nedenle de bugün siyasetin yakıcı gündeminden çok tarihe not düşmeye çalışan bir açıklama yapacağım. Değerli basın mensupları, milletimiz, ülkemiz büyük bir buhran yaşıyor. Bir yanda ekonomik kriz, diğer yanda devlet krizi ve bir de bunun üstüne gelen salgın milletimizi perişan etti, ediyor. Tabii bu buhran bir günde olmadı. Bunun bir safahatı, bir geçmişi var. Hafızayı beşer, nisyan ile malüldür derler. Onun için hafızaları tazelemekte de her zaman yarar vardır. AK Parti bundan tam 19 yıl önce 2002'de büyük bir ekonomik krizin ardından hükümete geldi. Koltuğa oturduğunda tüm dünyaya güven veren güçlü bir ekonomik programı önünde buldu. Ekonomide yol temizliği yapılmış, 1990'ların kiri pası büyük ölçüde temizlenmiş, batık bankalar sistemden ayıklanmış, ekonomi yeniden büyümeye başlamıştı. Uluslararası kabul görmüş saydamlık ilkelerine uyan, tüy bitmedik yetimin hakkını koruyan bir kamu ihale kanunu çıkarılmıştı. Siyasetçinin ekonominin günlük işleyişine müdahalesini engelleyecek düzenlemeler yapılmıştı. Mali disiplin, güçlü özerk kurumlar, içsel tutarlılık, öngörülebilirlik, yönetimde liyakat ve saydamlık, ekonomide güven duygusunu yeniden güçlendirmişti. Milletimiz krizden çıkmak, 1990'ların kirinden pasından arınmak için büyük bedeller ödedi. Ben de bu programın teknik çalışmalarını yürüten takımda hazine müsteşarlığı yaptım. O günlerde attığımız çapalar bundan sonra hep sağlam kalır diye düşünmüştüm. Onun için de Türkiye gemileri yaktı, artık geriye dönüş yok dedim. Ama yanılmışım. Ülkeye kral olmak isteyenler kural falan tanımadılar. Ülkede taranmadık tek bir çapa bırakmadılar. Kuralsızlık ve çürüme kamu ihale kanunundan başladı. 2003'ten sonra bu kanunda tam 58 defa değişiklik yapıldı. Yani kanun ortalama her 4 ayda bir değiştirildi. İkincil mevzuatındaki değişiklikleri saymak ise mümkün değil. Atalarımız bir dirhem et, bin ayıp örter der. Erdoğan'ın şahsım hükümetlerinin ekonomideki ayıplarını da 2002'den sonra başlayan ve bize benzeyen tüm ekonomilere akan o güne kadar görülmemiş küresel sermaye bolluğu örttü.
2008-2009 yıllarında küresel krizle birlikte para muslukları kapandı. Ama 2009'dan sonra bizim gibi yükselen ekonomiler için o musluklar tekrar ardına kadar açıldı. Gelişmiş ülke merkez bankalarının 2008'in ilk aylarından 2013 ortalarına kadar piyasalara sürdüğü 6 trilyon dolar bize benzeyen ekonomilere sel oldu aktı. Erdoğan'ın şahsım hükümeti bu yalancı bahara kandı. Ekonominin yapısal dayanıklılığını arttıracak adımları atmak yerine borçla ekonomiyi şişirdi, bunu da büyüme zannetti. Ekonomide daha önce inşa edilen tüm koruma kalkanlarını indirdi. Döviz geliri olmayan şirketlere 2009'da dövizle borçlanma izni verildi. Kendilerini çok uyardık. El atına binen tez iner dedik, bizi dinlemediler. Türk şirketleri 2009'dan itibaren dünyada yabancı para cinsinden borcu en hızlı artan şirketlerin arasında ön sıralarda görülmeye başlandı. Ülke döviz kurundaki dalgalanmalara karşı son derece hassas hale geldi. O günden itibaren dünyanın en kırılgan 5 ekonomisi arasından hiç çıkmadık. Ekonomi baş aşağı gitmeye başladı. Diğer taraftan bugün yaşadığımız derin devlet krizinin taşları 2008-2009'dan sonra döşendi. Ergenekon ve Balyoz davalarıyla yurtsever liyakatli komutanlarımız tasfiye edildi. 12 Eylül 2010 referandumunda bugün FETÖ terör örgütü dedikleri ortaklarıyla birlikte ölüleri mezarından kaldırıp anayasayı değiştirdiler. Sonrasında ülkemizin askeriyesi, adliyesi, mülkiyesi tamamen FETÖ terör örgütüne teslim edildi. Bunlar yaşanırken kendilerini hep uyardık. Bizi dinlemediler. Onun yerine Pensilvanya kapılarını tavaf etmeyi tercih ettiler. 2013'te yolsuzluk dosyaları ortalığa saçıldı. Aynı yağmurda beraber ıslanan ortakların arası da açıldı. 2014'ten itibaren de Erdoğan'ın tek bir önceliği oldu, tek adam vesayet rejimini inşa etmek. Bunun için İmralı'da Dolmabahçe'de masalar kuruldu. Erdoğan masalarda kimin nerede oturacağına kadar ilgilendi. Yetmedi, terör örgütünün faaliyetlerine müdahale etmeyin diye valilere talimat verdi. Biz uyardık. Böyle gizli saklı iş tutmayın. Bu mesele çözülecekse Gazi Meclis'te çözülecek dedik. Bizi dinlemediler.
Erdoğan ne zaman ki seni başkan yaptırmayacağız sözlerini duydu, kendi kurduğu masayı dağıtıverdi. 7 Haziran 2015 seçimlerinde milletimiz kendisine tek başına iktidarı vermedi. Erdoğan koalisyon görüşmelerini yokuşa sürmek için elinden geleni yaptı. Bir yandan da ülke tarihinin en karanlık ve en kanlı dönemlerinden biri yaşandı. Başkentin ortasında Gar Meydanı'nda bombalar patladı. Ülkemiz kana bulandı. Milletin güvenlik endişeleri özgürlük ve refah taleplerinin önüne geçirildi. Kasım ayında seçim tekrarlandı. Erdoğan demokrasinin genleriyle oynayarak kaybettiği seçimi 5 ay sonra kazandı. Bir yıl sonra da Erdoğan'ın eski yol arkadaşları hain bir darbe girişimine yeltendi. Milletimiz o gece devletini sokaklardan topladı. Türkiye görülmemiş bir devlet krizinin içine düştü. Erdoğan tarafsız bir cumhurbaşkanı olarak tüm milletle kucaklaşmak yerine tek adam vesayet rejimini inşa etmek, partisinin genel başkanlığını yeniden ele geçirmek, şahsım hükümetini kurmak için 15 Temmuz'u siyasi bir lütuf olarak gördü. Şerden hayır çıkarmak yerine 20 Temmuz'da OHAL ilan etti. Sivil darbe oldu. Tüm evrensel demokrasi kurallarına aykırı olarak OHAL koşullarında yapılan 16 Nisan 2017 mühürsüz şaibeli referandumuyla anayasamız bir kez daha değiştirildi. Anayasa ile beraber en az 100 yıllık hükümet sistemimiz de değişti. Milletten verin kardeşinize şu yetkiyi, ondan sonra faizle şununla bununla nasıl uğraşılır diye oy isteyen Erdoğan, 24 Haziran 2018'de çok istediği şahsım hükümetine kavuştu. Ama bütün bu yapılanlardan sonra Erdoğan'ın dostum dediği Trump'ın attığı bir tweet mesajı, borç yükü altında ezilen, içsel dayanıklılığını yitirmiş bir ekonomide, kuralsızlıkla, disiplinsizlikle, liyakatsizlikle malul bir devlet düzeninde ciddi bir ekonomik dalgalanmayı tetiklemeye yetti. 15 Temmuz'u Allah'ın bir lütfu olarak gören Erdoğan, 15 Temmuz'dan sonra zaten hiçbir zaman sevemediği kuraldan, saydamlıktan, hesap vermekten de tamamen uzaklaştı. Liyakat değil, sadakat dedi. Paralel bütçelerle, varlık fonlarıyla, adrese teslim ihalelerle, kamu özel işbirliği, böyle dolarla, dövizle garanti verilen kamu özel işbirliği projeleriyle mali disiplini alt üst etti, bitirdi. En sonunda Merkez Bankası kasasında duran milletin hini hacette kullanılacak yedek akçesi de döviz rezervleri de bu keyfilikten nasibini aldı. Merkez Bankası'nın kasasındaki 128 milyar dolar buhar oldu.
Bu işlerden sorumlu damat bakan da istifa edip yok oldu. Merkez Bankası daha önce de döviz piyasalarına aslında müdahalelerde bulunmuştu. Doğrudan müdahalelerde bulundu, ihaleler düzenledi ama bunların hepsini kamuoyuyla paylaşmıştı. Ama 27 Nisan 2016'dan sonra bu ülkede Merkez Bankası da hükümet gibi hesap vermez oldu. Biz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kasası Recep Tayyip Erdoğan'ın ya da damadının şahsi kasası değildir dedik. Yapılan bu işlemlerin, satılan bu dövizlerin hesabının mutlaka millete verilmesi gerekir dedik. O gün bugündür de bu hesabın peşindeyiz. Dün açıklandı. 26 Şubat itibariyle Merkez Bankası'nın net rezerv hesabı 42,5 milyar dolar açık veriyor. Yetkililer rezervler istikrar kazandı diyormuş. 40 milyar dolardan fazla açık veren bir rezerv hesabı söz konusuysa istikrar bunun neresinde? Değerli basın mensupları, bu buhran bir günde çıkmadı. Bu millet Erdoğan'ın istediği her yetkiyi kendisine verdi. Ama Erdoğan'ın şahsım hükümetiyle beraber hem ekonomik kriz hem de devlet krizi her gün biraz daha derinleşti. Ülkemizin neşesi, huzuru, bereketi kaçtı. İşimiz, aşımız, ekmeğimiz küçüldü. Bunu ben demiyorum. TÜİK'in rakamları diyor. Tek adam vesayet rejiminin inşasına başlandığı 2014'ten bu yana milli gelirimiz böyle tepe taklak aşağı gitti. 2013'te 958 milyar dolar olan milli gelir 2020'de 717 milyar dolara kadar düştü. 2008'deki gelirin bile gerisine düştük. 13 yıl geri gittik. Erdoğan'ın milleti uçuracak dediği diye pazarladığı tek adam vesayet rejiminin inşa sürecinde ekonomi sürekli patinaj yaptı. Milli gelir sürekli geriledi. Milletin cebinden 7 yılda 241 milyar dolar uçtu. Böyle bir gerilemeyi bu millet, bu ülke daha önce hiçbir zaman yaşamamıştı. Erdoğan'ın şahsım hükümeti milletimizin sadece aşını değil, işini de elinden aldı. 2018 yılında bu ülkede çalışanların sayısı 28 milyon 834 bin kişiydi. Bugün bu sayı 27 milyon 140 bin kişiye düştü. Yani Erdoğan'ın şahsım hükümeti işbaşı yaptıktan sonra çalışan, işi gücü olan 1 milyon 694 bin yurttaşımız işinden ekmeğinden oldu.
Gerçek işsiz sayısı 11 milyonu aştı. Ve daha da kötüsü işsizlik katılaştı. Milletimizi yeniden işe girememe, iş bulamama, eski gelirine ulaşamama korkusu aldı. Bugün bir yıl ve daha uzun süredir iş bulamayan yurttaşlarımızın, işsizlerimizin içindeki payı hızla arttı. 2018'de her 100 işsizden 22'si bir yıl veya daha uzun süre işsizdi. Şimdi bu oran %25'i aştı. Artık ülkemizde her 4 işsizden biri bir yıl ve daha uzun süredir işsiz. Bu insanlar ne yer, ne içer? Merak ediyorum, sarayın umurunda mı? Erdoğan'ın şahsım hükümeti milletimizi kış gününde soğan patates kuyruklarına, işsizlik kuyruklarına soktu. Çöp konteynerlerinden, pazar artıklarından beslenen yurttaşlarımızın görüntüleri vakayı adiyeden oldu. Erdoğan'ın şahsım hükümeti döneminde liyakate değil sadakate değer veren, istişare yerine benim aklım herkese yeter diyen, kurala göre değil sarayın keyfine göre yönetilen ülkemiz büyük bir buhranın içine sürüklendi. Değerli basın mensupları, milletimiz maalesef hayat pahalılığı altında inim inim inliyor. Tabeladaki enflasyon bu hafta %15'lerin üzerine çıktı. Türkiye dünyada enflasyonu en yüksek 15 ülke arasına girdi. Rakiplerimiz Nijerya, Haiti, Etiyopya. Ama bunda TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla. Resmi enflasyon %15 ama bağımsız iktisatçıların enflasyonu her ay bunun iki katı. Milletin hissettiği enflasyon ise %50-55. Son bir yılda ayçiçek yağı %55, mısır özü yağı %54, portakal %54, yumurta %50, mercimek %50 zam gördü. Geçen yıl en düşük emekli aylığını alaş ve alaştı 1500 lira yapmışlardı. Şimdi son bir yılda resmi rakamlara göre enflasyon %15'i geçti. Ama en düşük emekli aylığı hala 1500 lira, yerinden oynamadı. Aksaray'da emekli bir yurttaşımızın genel başkanımıza söylediği gibi böyle bir oyun şeytanın aklına dahi gelmez. Bugün marketlerde bebek mamalarına alarm takılıyorsa, ayçiçek yağı tek taş pırlanta muamelesi görüyorsa, millet hayat pahalılığı altında inim inim inliyorsa, bunun sorumlusu Erdoğan ve onun şahsım hükümetidir. Bugünleri yaşayan Polatlılı bir besicimiz biz kral istemiyoruz, kural istiyoruz demişti. İşte bunun adı Anadolu irfanıdır. Hiçbir kural tanımayan Erdoğan şimdi çıkıyor, gelin anayasayı bir kez daha değiştirelim diyor.
Sayın Erdoğan ne zaman anayasa derse hep kazanan o oluyor, kaybeden ise milletimiz oluyor. Milletimiz sabırlıdır. Ama artık milletimizin istihap haddi doldu taştı. Tek adam vesayet rejiminin ve Erdoğan'ın şahsım hükümetinin raf ömrü doldu. Saray bu hafta insan hakları eylem planı açıkladı. Millet dönüp bakmadı. Tınmadı bile. Çünkü milletin artık lafa karnı tok, icraat görmek istiyor. Esnaflarımız borç değil gelir desteği istiyor. Çiftçilerimiz borçlarının faizsiz yeniden yapılandırılmasını istiyor. İşçilerimiz insanca yaşayacağı bir ücret istiyor. İşsizlerimiz iş bekliyor. Gençlerimiz bu güzel ülkede kendilerine yakışır bir gelecek bekliyor. Analar, babalar evlatlarının yüzü gülsün istiyor. Bu ülkeyi 19 yıldır kim yönetiyor? Hükümette kim var? Erdoğan. Bu 19 yılda ülkemizde insan haklarına saygı yoksa, adalet yoksa, hukukun üstünlüğü yoksa, millete hesap verme yoksa bunun sorumlusu kim? Elbette Erdoğan. İnsan hakları evrenseldir. Herkes doğduğu anda bu haklara sahip olur. Ama 19 yıldır ülkeyi yönetenler insan haklarından, adaletten dem vururken çiçek ile dikeni ayırmaktan bahsediyorlar. Çiçeğe su vermek adalet, dikene su vermek zulümdür diyorlar. Peki kimin çiçek, kimin diken olduğuna karar vermek hangimizin haddine? Hazreti Mevlana ne güzel diyor. Kardeşim sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünür, gülistan olursun. Diken düşünür, dikenlik olursun. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. Değerli basın mensupları, sorunları doğru teşhis etmeden doğru tedavide olmaz. Sorunun kaynağı bellidir. Sorunun kaynağı tüm gücü tek bir kişinin elinde toplayan, ülkede denge ve denetimi bitiren, istişareyi kaldırıp tek aklı kibri egemen kılan, liyakat yerine sadakati, kural yerine keyfiliği esas alan ucube tek adam vesayet rejimidir. Artık harç bitti, yapı paydos deme vakti geldi. 2 yılda bu rejimin, bu hükümetin millete verecek bir şeyi olmadığını hep beraber gördük. Metal yorgunu şahsım hükümetinin artık beyin ölümü gerçekleşti. Milletimizi daha fazla yormayın, fişi çekmesi için bir an önce milletin hakemliğine başvurun.
Ama onlar işi gücü bıraktılar. Tüm engellemelerine rağmen milletimize tıkır tıkır hizmet veren Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine takır tukur saydırıyorlar. O belediyeler olmasaydı, çok açık söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olmasaydı bugün milletimiz aç kalırdı. Kıskanmayın, haset etmeyin, nazar etmeyin, çalışın sizin de olur. Sayın Erdoğan, kibre düşüp kimseye ömür biçmeye kalkmayın. Hele hele Cumhuriyet Halk Partisi'ne ömür biçmeye hiç kalkışmayın. Cumhuriyet Halk Partisi avukatlık bürolarında kurulmadı. Sürekli gömlek değiştirenler tarafından da kurulmadı. Bizim partimizde Allah'a çok şükür Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı da yok. Egemen güçlerin mal varlığı üzerinden şantajına boyun eğen genel başkan da yok. Cumhuriyet Halk Partisi Kurtuluş Savaşı meydanlarında bu ülkenin büyük önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kuruldu. 1946'dan sonra sayısız parti geldi geçti. Ama kökleri Kuvayi Milliye'ye, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerine uzanan asırlık çınarımız hep payidar kaldı. 12 Eylül darbesi bile bu çınarı yıkamadı. Bizim tavsiyemiz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ömür biçmeye cüret etmeyin. Sayılı günü kalmış şahsım hükümetinizi, sebep olduğunuz buhranı, milletimize yaşattığınız acıları hafifletmek için çalıştırın. Şunu da hiç unutmayın. Partileri millet açar, millet kapatır. Değerli basın mensupları, biz kendimize güveniyoruz. Milletimizin sıkıntılarını yakından biliyoruz. Bunları bitirmeye talibiz. Ülke yönetmeye hazırız. İktidar kurultayımızı yaptık. Tüm delegelerimizin oylarıyla 2. yüzyıla çağrı beyannamemizi kabul ettik. Vizyonumuzu, ülkemizin sorunlarını nasıl çözeceğimizi bu beyannameyle tüm dünyaya ilan ettik. Ülke yönetiminde temel prensibimiz yurtta barış, dünyada barış olacaktır. Biz şuna inanıyoruz. Birlikten kuvvet doğar. Bu ülkede demokrasiye inanan milletimiz de kimseye ötekileştirmeden, kimseyi dışlamadan, herkesi kucaklayarak yeni ve güçlendirilmiş demokratik parlamenter rejimi mutlaka bu ülkeye getireceğiz. Cumhuriyetimizi gerçek demokrasiyle taçlandıracağız. Tarafsız Cumhurbaşkanlığı makamı milletimizi kucaklayacak, devletimizin birliğini temsil edecek. Bizim yönetimimizde devlet vatandaşına hesap sormayacak, devlet vatandaşına hesap verecek. Kurallı ve öngörülebilir bir yönetim olacağız. Bunu güçlü kurumlarla yapacağız. Güçlü, gücü yasama, yürütme, yargı arasında dengeli bir biçimde dağıtacağız. Hepsi birbirini denetleyecek. Bağımsız ve güvenilir yargı olmazsa olmazımız. Hakimler Savcılar Kurulu üzerinden siyasetin gölgesini kaldıracağız. Hakimlerin ve savcıların işe alımında mülakat sistemini bitireceğiz. Hakimler ve savcılar katı bir liyakat sistemiyle işe alınacak.
Ekonominin günlük işleyişi üzerinden siyasetin gölgesini kaldıracağız. Merkez Bankası'nın bağımsızlığını güçlendireceğiz. Merkez Bankası başkanlarının keyfi kararlarla görevinden alınmasını engelleyeceğiz. Uluslararası kabul gören bir yolsuzlukla mücadele eylem planını hayata geçireceğiz. Siyasetin finansmanını saydamlaştıracağız. Kara paranın aklanmasını engellemek için bu ülkenin bir kara para aklama, dev bir kara para aklama makinasına dönüşmemesi için mevzuatımızı Birleşmiş Milletler standartlarına uyumlu hale getireceğiz. Dürüst mükellefi ödüllendirecek mekanizmalar kuracağız. Başta kamu özel işbirliği ve Türkiye Varlık Fonu gibi bütçe dışı uygulamalara da son vereceğiz. Yeni dönemde büyükelçilik makamını siyasi arpalık olmaktan çıkaracağız. Bu makamı liyakat ve kariyer makamı haline getireceğiz. Küresel ve bölgesel diplomasiye hız vereceğiz. Dış politikamızı iki stratejik aks üzerine inşa edeceğiz. Devletimizin bekası, milletimizin refahı. Biz Doğu Akdeniz'de uluslararası işbirliklerini önemsiyoruz. Milli çıkar ve menfaatlerimize halel getirmeden bu bölgeyi bir refah ve zenginleşme alanı olarak görüyoruz. Türkiye bu yakın coğrafyamızın en büyük ve en olgun ekonomisi. Körfez ülkelerinden başlayarak Doğu Akdeniz'e kadar uzanacak refah hilalinde Türkiye'yi önemli bir aktör haline getireceğiz. Mersin, Ceyhan ve İskenderun Körfezi'ni tüm Doğu Akdeniz'in Rotterdam'ı yapacağız. Suriye'de normalleşmenin hızlanmasına katkı vererek misafir ettiğimiz 4 milyon Suriyeliyi güven içinde ülkelerine göndereceğiz. Milli çıkarlarımız ve karşılıklı menfaat temelinde bölge ülkeleriyle bozulmuş ilişkilerimizi onaracağız. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nın kurulmasına öncülük edeceğiz. Dünyadaki dönüşümleri izlemek, ortaya çıkan fırsatları ülkemizin potansiyeliyle buluşturmak üzere Başbakanlığa bağlı Stratejik Planlama Teşkilatı'nı kuracağız. Özellikle iki sorun yakın dönemde ekonomimiz üzerinde baskı yaratacak. Bunlardan ilki katılaşan işsizlik, ikincisi ise mali durumu sürdürülemez şirketler. İşsizliği azaltmak üzere iddialı bir istihdam stratejisi uygulayacağız. Maliye politikasındaki manevra alanını bu amaç çerçevesinde hedef odaklı ve belirli bir program çerçevesinde kullanacağız. Özellikle küçük esnaflarımızın ve çiftçilerimizin yanında olacağız. Esnafımızın, çiftçimizin borçlarının faizlerini sileceğiz. Borçları uygun vadeyle yeniden yapılandıracağız. Üreteceğiz, birlikte zenginleşeceğiz. Aile destekleri sigortasını kurarak herkesin büyüme sürecinden hak ettiği payı almasını, dışlanmamasını sağlayacağız. Bankacılık sistemimizi uluslararası standartlarla stres testleri uygulayarak izleyeceğiz. Mali durumu sıkıntılı ancak geleceği ve potansiyel olan şirketlerimizle küresel değer zincirlerinde yer bulacak şirketlerimizi kalkınma planlarımızdaki öncelikleri de dikkate alarak destekleyeceğiz. Ekonomide kıt kaynakları çekip tüketen zombi şirketleri ise sistemin dışına hızla taşıyacak düzenlemeleri yapacağız.
Biz tüm bu politika setini 3 yeni ile özetliyoruz. Yeni kadrolar, yeni kurallar, yeni kurumlar. Biz hazırız. Cumhuriyet Halk Partisi hazır. Kendimize güveniyoruz. Artık milletimiz sandığın önüne gelmesini sabırsızlıkla bekliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.